Dünyanın yarısı büyüklüğünde olan Mars, Güneş'e yakınlıkta dördüncü gezegendir. Mars birçok bakımdan Dünya'ya benzer. Mars'ta da Dünya'da olduğu gibi mevsimler vardır. Bir Mars günü, Dünya gününden yalnızca bir saat uzundur. Ama Güneş'e olan ortalama uzaklığı iki yüz yirmi sekiz milyon kilometre olduğundan yüzey sıcaklığı ortalama eksi yirmi sekiz derecedir. Bir Mars yılı altı yüz seksen yedi gün sürer. Çıplak gözle Mars, parlak, kırmızımsı bir yıldız gibi görünür. Mars'ı yuvarlak bir cisim olarak görmek ve bazı yüzey şekillerini seçebilmek için teleskop kullanmak gerekir. Mitolojide Mars, Zeus, Jüpiter ve Hera'nın oğludur. Astrolojide küçük zarar veren, malefik bir gezegen olarak kabul edilen Mars'ın da diğer gezegenler gibi olumlu ve olumsuz yönleri vardır. Doğum horoskobunda Mars, hareket isteği, arzu, inisiyatif, fiziksel enerjiyi temsil eder. Kendimizi nasıl ortaya koyduğumuzu, güdülerimizi, arzularımıza nasıl ulaştığımızı belirtir. Mars bizim cinsel hayatımızı ve enerjimizi nereye harcadığımızı da gösterir. Mars'ın bulunduğu burçla birlikte nasıl mücadele ettiğimizi, savaşma tarzımızı, kendimizi nasıl ortaya koyduğumuzu, isteklerimizin peşinden nasıl gittiğimizi anlarız. Mars'ın bulunduğu elementler, fiziksel enerjinin ne tür biçimde aktif olacağını, saldırı, savunma ve mücadele gücünün niteliğini belirtir. Su elementlerinde kişi genellikle içgüdüleriyle hareket edebilir. Kendisini duyguları, bilinçaltı ve sezgileri yoluyla ve biraz da gizli olarak ortaya koyabilir. Hava elementinde kişi kendisini düşünceleriyle ifade eder. Zekası ve ikna yeteneği yüksektir. Ateş elementinde ise kişi kendisini fiziksel gücüyle ortaya koymak ister. Toprak elementinde ise daha çok pratik ve somut işler yoluyla ifade yeteneği kazanır. Mars bir burçta iki ay kadar kalır. İki buçuk yılda bir retro hareket yapar. Bu retro sırasında bir burçta altı ay kadar da kalabilir. Mars retroları savaşların, çatışmaların, kavgaların olduğu dönemleri belirleyebilir. Mars ileri veya geri harekette kavuştuğu her gezegene zarar verebilir. Zodyak'ta Koç burcunun ve Akrep burcunun yöneticisidir. Oğlak burcunda güçlüdür. Terazi ve Boğa burçlarında zararlı, Yengeç burcunda zayıftır. Horoskopta birinci ve sekizinci evi yönetir.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz